Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Bu arada yeni sezon geldi. Yeni sezonda baz almayı düşünüyorum Brawl Pass alıp. Arkadaşlar şimdi bir tane taktik var. Yani yarın video gelecek. Yarın bugün kutular falan biriktireceğim. Biriktirdikten sonra bir tane taktik var. Her şeyi Japon yapıyorsun. Karakter çıkıyor bana önce beş tane kutu açtım bakın. bir, iki, üç. Bekle bu değil de. dört. Bekle.
Rosa is my name, botany's my game.
beş.
Buenas noches.
Dur ya.
New customers.
yedi.
Give me a beat.
sekiz, dokuz. Hatırlamıyorum kaç açtım ama. on.
Live strong as the mountain.
on, on bir tamam. on.
And stay down.
Yes!
Easy.
on üç, on dört, on beş.
Pew, pew, pew.
on altı. Ha arkadaşlar bir de taş aldım. O, oradan işte kutu açtım. Geldi. Ya, ya karakter gelmedi. <laughs> Bakalım kimle oynasam. Bir, um, ne diyelim? Bir, yani böyle sekiz bit yakışır. Sıkalım şunu şöyle. Aa, bak kısayım ya. İşte bilen var mı beni? Şimdi oldum. Yani daha dördüncü günü bugün. Bu arada bunu demeyi unuttum. Kanal, kanal abone ve like atmayı unutmayın. Şuradan ben bir kaçayım. Ah! Şu ayı bana gelmesin. Gıcık kapıyorum ya. Aha Crow. Aldım şimdi senin kelleni. Seni Crow edeceğim. Buradan bir şey değil.
Ay gelme. Hadi ya, üçüncü <laughs> oldum. Ay Primo öldürdü. altı. Bugün Meko'yu açarız ya. on iki bin alıyorum. Brawl Pass almayı düşünüyorum. Arkadaşlar artık Huawei'yi kullanmayacağım. Kendime gidip iPhone alacağım. on gün falan kaldı. Ya alacağım. Şu an bin dört yüz on liram var. Ayın on, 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 dur diyemedim. Ayın onunda gideceğim işte. Gidip alacağım artık. Bununla, bununla video çekmeyeceğim Huawei ile. Ya bıktım artık ya. Kap. Ama yapacak bir şey yok. Artık değiştireceğim. Ben daha iyi iPhone. iPhone yedi, sekiz falan alacağım. Ya ben altı al alırım belki. Hadi az kalsın söylüyordun ya. Ama oyunda Leon var. Kolay. Hadi hadi gel lan buraya. Gelmedi. Boş ver. Hey, baba. Bak kırıyorsunuz beni. Hiç like atmıyorsunuz. Hala sekiz dokuz abonedeyiz. Ya bir, bir beğenin ya, bir yorum da atın. Bu arada yoruma ne isterseniz, yani yorumda ne yapmamı isterseniz onu yapacağım. Artık böyle ya, sıkıldım. Allah Allah Allah, öleceğim öleceğim. Arkadaşlar kastı. İşte bu yüzden değiştirmek istiyorum. Sıkıldım artık Huawei'den ya. Hep kasıyor. Şu ortaya ben bir gideyim. Abo sekizlik var. Ah şimdi seni geberttim. Geliyor. Dur. Şunu tam on altı değil mi? Yani ben tam alamam ya. Yok alamam. Hadi hadi hadi. Alırım seni. Oğlum bir gel lan sen de. Ulan bayağı bir geldi. Bir gel lan, gel gel.
Bir gelmedi tuttu ya. Oha, duvarın içinden vurdu. Şey, duvarın içinden vurdu. Oha. Hep ikinci, üçüncü olacağız. Bakalım, bakalım. Hiçbir şey yok. otuz savaşçım olacak inşallah. Ben ne isterim biliyor musun? Bazı
Only a fool messes my pool.
istemem.
You can run, but you can't hide.
The flanks.
Ben kimi isterim biliyor musun? Squeak, Spike, Squeak, Spike Crow. Bir tane Efson var. İşte bilmem. Onun yerine Edgar alayım, Edgar. Vallahi maxladım.
Do this if I wanted to.
Bir de yıldız güçlerini ya diyemedim. Yıldız güçlerini çıkarsam efso olur. Bugün Megut'u açar, açarız ya, açarız açarız.
You can't make me.
Abo karşımdaki de kolay rakip değil, Colt. Onu ben keserim, onu ben tek alacağım. Şunu ben bir gideyim şuraya. Şu kutu. Bu arada yeni gift gelecekmiş. Bedava. Yani gift işte. Bak. Alamadığı sadece on tane karakter yok. yedi altı tane karakter var. Yani efsane bir. Lan bu da kolaymış. Lan nasıl, kim öldürdü beni? Bana flash bellek atacağım. Kim öldürdü beni?
Ryan.
Oha! Beni kim öldürdü? Oraya flash bellek atacağım. Oha ya. Şaka şaka atmayacağım da. Daha canım kaçtı? bin dokuz yüz falandı. Daha alamış mı zıplama öldüm. Abi internet çok kötü ya. Ver eksi sekiz ver. İnternet çok kötü.
This is so lame.
Evet, internet bok gibi. Allah'ın sen. Eee ben Ha, ben bir El Primo kasayım. El Primo. Ve Brawl Pass alacağım. Baz, şey. Baz alacağım işte ama yani Brawl Pass'le telefonu arasında kaldım. Ya ben ya ben olsaydım telefon alırdım. Kalan parayla da Brawler alırdım. Yani Brawl Pass.
Face of Fury!
Vallahi zor işler ya. Ya şu sana gıcık oldu. Ya alacağım bak şimdi. Ha. Ben bildiğin gibi Erp'im Erp dur diyemedim. Oyuncular gibi değilim ha. Yakalarsam size pis ederim. Oh oh canıma değsin. Ben bir alayım. Ana. Ne oluyor? İşte hep kasıyor. Oha, video ne zaman on dakika oldu? Su gelsin. Onun ben var ya. Küfür etmek de istemiyorum. Ana almadı. Lan deli bu çocuk. Aa, ben bunu ananın yediymiş. Ben bilmiyordum. Bir falan sana. O olur beni. Ana ben sıkıştım burada. Lan şu.
Punch on punch!
Aa, ya yapma. Lan beni öldürme.
Sin dolor, no hay gloria.
Git onu öldür. Ya git onu öldür. Lan git beni öldürme. Çık git.
Punch on punch!
Şimdi niye beni öldürüyor? Ya abi ya. Öldürecek şimdi başka insan bulamadım mı? He? Öldürecek başka insan bulamadım. Benim cevabım bu ya. Ya Full Leon mu kassam? Jim mi kassam? Yoksa hiç kasmayacağım. Para mı kassam? Sıra sıra gideyim. Kim daha iyi yani kim daha fazla kupa kaz kim daha fazla kupa kazanırsa onunla oynayacağım. İnşallah kay Oha on bir dakika. Şu ben bir on iki on üç dakika yapacağım.
Beni alması imkansız. Yani alamaz da. Bugünkü da bugün on beş dakika falan olur bu video. Daha fazla da olabilir. Ya ben bilmem. Oo. sekiz yüklü karşımda. Korkuyorum. Pis. Ezbiner şeytan rejim, çok korkuyorum. Ana orada. Oha, çok götürdü lan canımı. Tam şunu alayım da. Artık beş bin vurmaya başladım. Şimdi senin yanına gelmez miyim ben? Çakal.
Leon in the lead. See ya.
Hı hı. Gir şuraya gir. Yapamadım. La zahmet. <laughs> La zahmet ne ya? Alayım ben şunları. İstediğin kadar çek de alacağım. Ben ya Brawl Pass alsam mı? Bir düşünüyorum, bir düşünüyorum, bir düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada kulübüm Korkusuzlar, girmeyi unutmayın. Bir yer artık yerelde yerel şeyimiz. Bu arada dur. Gelene iki bin taş değil de yüz elli falan taş alacağım. Yani geleyim bence alırım. Bir ona bir maç daha gireyim. İşte bugün bir açarız, bir on iki bin yaparız. Ee, kayıtlı değilken bayağı bir kupa kastım. Kastım oğlum işte, ne anlıyorsunuz da? Vallahi Mekut'tan bir şey çıkar mı? Ya ben altı falan çıkar arkadaşlar. Bir kara altı yazınca altı yazınca altı yazınca bana bir tane ya, abone olur musunuz? Lütfen.
Don't make me get Nita.
Oo. Uzaklaşma, ben seni uzaktan uzaktan alırım. Oh, son anda. <clears throat> dörde altı. Ana.
Invisibility.
Hayır, hayır. Edgar'a bak, direkt atladı olayın içine. <clears throat> beş aldık, dört aldık ya. Ana. Ah. Bugün buraya geleceğim. Oradan da bir. Oha, on beş ne zaman oldu? Ah, hızlı geçiyor. Efsane hızlı geçiyor. <clears throat> Bugün sekiz falan bırakırım. Ya da yok ya. Bugün yedi falan yapıp bırakacağım. yedi sekiz. Yarın da artık kutlarız. Çünkü bayağı bir uzatacağım. <clears throat> Hadi bakalım. Yarın da sekiz oluyorum. Sen kime şekil akar? Ananı. Gelme. Alır ki beni. Çikit çikit uzaklaş uzaklaş ya. Uzaklaş ya. Niye beni buluyorsun? Daha yedi tane adam varken neden beni... Yok. Ve altı tane adam varken neden beni buldun? Ee, neyle oynasak? Neyle oynasak? Daram'la oynayalım. Tara. Taram'la oynuyorum. <clears throat> Bugün <clears throat> yedi bırak, yedi yapıp bırakacağım. Ya bayağı uzadı. Şimdiden yirmi dakika oldu yani. Dakika öyle düşünün. Bakın. on altı. Kupa kupa düşme. Abi kupa düştüm ben ya. Allah'ım kupa düştüm ben. Bayağı bir kupa düştüm. Oo bak şimdi şov yapacağım.
Seal the deal.
Siz benim Byron'da iyi olduğumu hiç kimse bilmiyor. İşte bu arada yine iPad, iPad aldım.
Try some snake oil extract.
Yani değiştireceğim. Gelenlerle böyle büyük tablet olursa sevinirim. İşte değiştirmeyi düşünüyorum. İyi hafızası var. De değiştireceğim. Ama iyi tablet. Ben olsaydım yani sahip olmak isterdim. O derece. Ben senin şuradan bir aklını alayım. Ya hayır ya, hayır ya. <clears throat> Neden bütün...
Potential satisfaction guaranteed.
Neden beni buluyorsun ya? <clears throat> Neden? Ya ben sana ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım ya? Bugün ta yedi yapacağız. on yedi dakika olmuş lan anasını satayım.
Back on the grind.
İlk kelime ben aldım. Hadi bakalım. Ya şaşarım ya. on yedi dakika olmuş.
Abi git, seni de almak istemiyorum ha. Ha balle. Ana ulti ne zaman basmadı? <clears throat> Ya hayır hayır hayır. <clears throat> Sonra on yedi rütbe oldum. Teleş. Lan. Oha. Oha ya. <clears throat> Tam şimdiden altmış kupa kaldı. <clears throat> Şu maçtan sonra ben videoyu kapatayım. Yani yapacak bir şey yok lan. on dokuz dakika olmuş. Şu maç bir geçsin. Adam var şurada. Sen bir çık. Burada abim var oğlum, abi. Hadi keşke sen ölsen ya. Öl lan. Abi öl öl. Abi adam ölmüyor. Nasıl bir şey Terminator? <clears throat> İki saat aradan. Lan bir dakika geçmiş. Bir dakika. Hala mı? Dokuz kişi var. Herkes saklanıyor ha. Of, az kalsa beni tek alıyordu ha. Lan hadi ya. Size hayırdır? Senin ben kardeşini alırım. Abi çık git sen de ya. Tam zamanı mıydı? <clears throat> O bir yandan sen, bir yandan. Ya. Ben üç kişi kalsın. Tamam, üç kişi kalacak birazdan. Şunu alayım ben. Hadi. Ana uçacak uçacak uçacak. Abi çık git abi ya. Abi gelme bana.
Abi yine mi? Tamam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Yarın da on ikide oluyoruz. Bay bay.